Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, bugün Kur'an-ı Kerim'in 563. sayfasından uygulama yapacağız. Burada Mülk suresi var. Mülk suresini her gece okuyan kimseden Cenab-ı Hak kabir azabını kaldırır. Hadis-i şerif. İşte bu suradan bugün uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başlangıçta T harfi var. Üstünü var. Üstün bir harfin üzerinde olursa ona üstün deniyor. T, B, R, K. Bu harflerin dördünün de üzerinde üstün var. Üstün olarak okuyoruz. T, B, R, Kel, L, Z. Burada şedde var. Şedde iki defa okutuyor. Bir öndeki harfin harekesiyle beraber bağlantı yapılıyor. Bir de kendisi harekesi okunur. Kellezi bi. Be'nin altında olan işaret ne deniyor? Esre. Bi, ye, di, hil. Kur'an okurken hiç acele yapmayalım. Ağır ağır, tane tane harekeleri teker teker okuyalım. Ye dihil mülkü. Burada Z durağı var. Durursak mülk diye dururuz. Geçersek mülkü devam ederiz. Yani hareke üzerine duruş yapılmaz. Ve, hü. H harfinin ötresi var. Hü. Ve, hü, ve. Ala, kül, li. Şey, in.
Cezimden önce şin var. Şinin üstünü y'ye bağlıyoruz. Şey in. Burada iki esre var. Bu esrelerde in diye okunur. Şeyin gadir. Burada durduğumuz zaman kadir diye dururuz. Ellezî halakal mevte vel hayate li yeb. Y harfini B'ye bağlıyoruz. Çünkü cezim B harfinin üzerinde. Li yeb lü ve küm ey yü küm ehsenu amela. Burada T durağı var. Çekip dururuz. Nefesimizi alırız. Yeniden başlarız. Ve hü ve vel. Buradaki vav'ı üstünle beraber buradaki lem harfine bağlıyoruz. Üzerinde cezim var. Vel azi zül gafur. Bağlayıp duruyoruz. Yani hareke üzerine duruş yapılmaz. El le zi h le g seb a se ma a tin. T harfinin iki esresi var. İn ses çıkıyor. Burada sema va tin. Ti ba ga ma tera fi altında uzatma var. Fi hal bir rahmani min te favüt. T durağı var. Bağlayıp durduk.
Ferci'il ba sa ra hel te ra min futur. Kıymetli dinleyenlerim, Kuranı Kerim'i bugüne kadar okuyamamış olabiliriz ama hemen Bismillah deyip başlayalım, göreceksiniz. En kısa zamanda Kuranı Kerim okuyacaksınız. Hayatta en kolay öğrenilen ilim Kuranı Kerim'i öğrenmektir. Çünkü Kelamullah'tır. Allah Resulü Kur'an okuyan, onu uygulayan mümin portakal gibidir. Tadı güzeldir, kokusu da hoştur. Kur'an'ı okumayan fakat onu uygulayan mümin hurma gibidir. Tadı güzel fakat kokusu yoktur. Rabbim en kısa sürede Kuranı Kerim okumayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.